Selam millet, The Silent Storm kanalıyla tekrar birlikteyiz. Bu girişi böyle yapmak e, çok tuhaf geliyor bana. Ama size bir açıklamada bulunmalıyım. Bu arada e, Mortal Kombat yayınlarına gelen arkadaş da en başta olmak üzere hani bazılarınız açıklama videosu bekliyor. Neden video yok? Neden yayını açmıyorum? Ne oldu? Öncelikle en başlıca nedenleri şu. Kullandığım kulaklık çok kaliteli değildi ve harici bir mikrofonum da yok. Doğal olarak kulaklığın mikrofonunu kullanıyordum video çekerken. Ve ben de artık içerikleri, içerikleri değiştirmeye karar verdim. Yani nasıl diyeyim? Ee, bu kamera şu anda çok yakın çekiyor, telefonun kamerası. Niye böyle bilmiyorum. Ama bir şekilde hani farklı tarzda içeriklere yönelmeyi düşünüyorum. Kafama ne zaman eserse o zaman video atacağım. Hiç belli bir e, amacım, belli bir şeyim yok. Tamamen keyfi atacağım. Belki uzun süre atmaya da bilirim. Çünkü kendime e, yeni bir kulaklık ne zaman alırım bilmiyorum. Ve e, eski kulaklıkta e, olan sıkıntı şu. U S B ucunda, yani U S B'nin ucunda ya pinlerde ya da kendisinde bir sıkıntı var. Sola takıyorum, mikrofon çalışıyor. Video için gayet güzel ama ben kendim ses duymuyorum. Sağ tarafına takıyorum. Bu sefer ses geliyor ama benim mikrofonum çalışmıyor. Yani böyle olduğu zaman ben de video çekmiyorum. Yine sallanıyor bu arada. Şey, tamam. Yani böyle olduğu zaman ben de video çekmek istemiyorum. Artık telefonumu <laughs> alacağım. Böyle bir tane tripod ayarlayacağım. İşte farklı farklı videolar çekeceğim. Ki arkadaşlarım burada olsa çok daha güzel olurdu. Mesela e, telefonu çift facecam yerine koyup işte editte ikisini bir birleştirip cezalı mortal oynama gibi fikirlerim vardı. Ama onun için çok fazla prodüksiyon, çok fazla para falan gerekecek. Çünkü çekimler uzun sürecek. Hani saate göre falan ayar, her şeyin ayarını yapmam lazım. Işık ayarını falan. Ki bu da benim elimde olmayan bir kitleye suna, yani sunacağım en iyi şeylerden birisi olacak ki karşılığını alamayacağım. O yüzden vazgeçtim. Cezalı mortal çekmeyeceğim. Ya bu çok önceden aklımdaydı. Sonra birileri bu içeriği aldı. Ben çekeceğim dedi. Ben de sustum. Susmayacaktım aslında da neyse. İçerik içeriktir. Zaten yıllar önce yapılmış yani. Bir şey değiştirmeyecek onun yapması, sonradan benim yapmam. Ya dediğim gibi ben artık böyle keyfi bakıyorum YouTube'a. Bir amacım, bir şeyim yok zaten kulaklığım da bozulduğu için. Ne yayın yapıyorum ne bir şey ama hani hala oyun oynuyorum. Eğer Steam'iniz varsa bu videonun yorumlarına yazın. Eklerim, beraber oynarız.
Ama şimdiden söyleyeyim, yani benim sesim kötü gelebilir. Çünkü laptopun kendi içindeki e, şeyden doğru mikrofon kullandığım için çok uzaktan falan geliyor olabilir. Bu da bizi bayağı yorabilir. Ama yapacak bir şey yok. Eldeki imkanlar artık böyle. İyi, iyi kötü bir kulaklık alırsam o zaman geri döneceğim. Onun harici şu anlık yokum. Yani yap- yapabileceğim maksimum açıklama da bu kadardı zaten. O bütün olay buydu. Daha çok böyle spora yöneleceğim, hedeflerime yöneleceğim ve hani video gelirse de bundan sonra bunun üstüne video atmayı düşünüyorum. Ve sadece bu da değil. Yani dediğim gibi farklı içerikler yapmayı da düşünüyorum. Aklımda bayağı içerik var. Ama bunun için dediğim gibi en başta Arda'nın burada olması gerekiyor. Ki bu da çok zor. Çok zor. Çünkü kendisi taşındı. Bayağı uzağa gitti. Ve bu süreçte hani yalnız başıma ne yapabilirim ben de bilmiyorum. En başında dediğim gibi Arda yanımda yok. Bu da içerik çekemememe neden oluyor. Çünkü tek kişi yaptığım zaman kim ne kadar izleyecek? İki kişi belki gene izleyebilirler de tek kişi sanmıyorum yani. Ve genellikle hep böyle Arda ile birlikte yaptığımız şeyleri keşke videoya çekseydim diyorum. Çünkü çok güzel şeylerdi. Ve seneye kendisi buraya gelmeye çalışacak ama dediğim gibi bir ihtimal. O yüzden o içerik uzunca bir süre rafta kalacak. Onun dışında Haluk yok. Kendisi ilk taşınan arkadaş. Bayağı uzağa gitti. Arda'dan da uzağa gitti. Ve hani şu anda yazın buluşma gibi planlarımız vardı. Beraber içerik çekeriz falan diyorduk. Ya da eğleniriz, şey yaparız, gezeriz falan. Ama hepsi yalan oldu maalesef. Dediğim gibi birisi gelirse onunla birlikte bir fikir gelirse aklımıza o zaman bir video çekeriz. O videoyu yayınlarız. Yani onun dışında benim yapabileceğim pek de bir şey yok. Yani sonuçta ben bir video atıyorum, izleriz diyenler bile, yayına gelenler bile yorum bile atmıyor yani. Yayından yayına geliyorlar. Yapacak bir şey yok. En son açtığım yayınla yetinin. Belki aklımdan geçiyor arada bir gameplay atarım diye de öyle de kanalın konseptine uymuyorum. Sessiz video atmak olmuyor. Yani mesela single fight atıyorum ya. Mortal Kombat X Large single fight falan diye video yükledim, Test Your Luck diye. Onlarda konuşmasam çok daha iyi olacaktı ama kanal konseptine uymuyor. Bu yüzden konuşuyordum. Yani dediğim gibi ben yaşıyorum, merak etmeyin. Instagram'ımı yine her videoda da olduğu gibi bu videonun da açıklamasına koyacağım. Oradan takip edebilirsiniz ki bu şekilde yani iletişim kurmak isteyenlerle iletişim kurabilirim.
Dediğim gibi yaşıyorum yani, ölmedim. Ya yok işte öldü video atmıyor falan demeye başlamayın. Ben şimdi ben söylüyorum yani, kanal şifresini unuttu. Klasik şeylerden biri. Hayır, unutmadım. Sadece video atmayacağım. Öyle bir anı olacak artık bu kanal. Yani dönüp baktığımda ne güzel zamanlardı diyeceğim. Yani hepsi bundan ibaret artık. Ama yani beni destekleyen herkese teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki yani buralara kadar geldik. Bir yere kadar gelmedik aslında da yani üç beş farklı kişiyle tanıştık. Bu da bir şey. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.